Sevgili izleyenler, Şanlıurfa Haliliye'den herkese merhabalar. Efendim, uzman isimleri sizlerle tanıştırmaya, buluşturmaya devam ediyoruz. Bu kez de uzman psikologumuz Talip Sami'ye konuk olduk efendim. Öncelikle Talip Sami kimdir?
Talip Sami şu an bulunduğu şehirde Şanlıurfa'da doksan dört yılında dünyaya gelmiş. iki bin on yedi yılında da psikoloji alanını bitirerek mesleğe başlamış bir psikologtur. Uzmanlığını Üsküdar Üniversitesi Bağımlılık ve Adli Bilimler Enstitüsü'nde almıştır. dört aydır Şanlıurfa'da hizmet vermekteyim.
Talip Bey, iki bin on yedi yılından beri bu işin içindeyiz. Psikolog olarak görev yapmaktayız. dört aydır da burayı kurduk, kliniğimizi açtık. Efendim, psikolog ve psikiyatri deyince aklımıza neler gelmeli?
Öncelikle en büyük yanılgıdan bahsedeyim. Bizler deli doktorları değiliz. Bu hususta çok yaralıyız. Ee, bu sebepten deli doktor olarak adlandırılmak yerine ruh sağlığı uzmanları olarak adlandırılmayı tercih ediyoruz. Psikiyatri ile psikolog arasındaki fark, psikiyatri altı yıl e, tıp dalında eğitim gördükten sonra dört yıl uzmanlığını alır ve ilaçlı tedaviye yönelik çalışır. Ee, şöyle, ben İstanbul'da görev yapıyordum daha önce. Ee, az önce sohbet esnasında verdiğim örneği vereyim. Ee, evcil bir hayvanın yas süreci için psikoterapiye gelen bireylerle karşılaşıyorken, e, Şanlıurfa'da tabii bu algıyı biraz daha kırmak güç oluyor ama genelde e, şehre yeni gelen, uyum problemi yaşayan bireylerle karşılaşıyoruz. Fakat e, çocuk alanında çalışan arkadaşlar için aynı şeyi söyleyemem. Orada çocuk alanında biraz daha e, yatırım var şu anda ailelerden çocuklarına. E, bu sebepten çok fazla aslında e, bir danışan farkı var. Açık bir arayla söyleyebilirim ki oradaki yüzde yüzlük iş dilimi burada yüzde elliye kadar düşebiliyor.
Hasta öyküsünü dinlediğinizde tanıyı koyuyorsunuz, tedaviye başlıyorsunuz. Ee, çiftler arasında şöyle baktığımızda, evlilikte de baktığımızda muhakkak sıkıntılar yaşayan e, çiftler vardır. Sizler önce bir öyküyü dinleyip mi karar veriyorsunuz? Belli bir zamanı var mıdır? Nasıl işleyiş, nasıl ilerliyor?
Yani herkesin enerjisi aslında çok farklı. Bu sebepten e, gelen bireyde öyküyü daha uzun dinleyebiliyoruz, daha kısa dinleyebiliyoruz. E, çift olarak bir başlangıcın büyük bir zorluğu var aslında. Öyküyü almaya başladığımız zaman, anamnezi almaya başladığımız sırada bir kavga başlıyor gibi oluyor. E, ufak atışmalar oluyor. İşte muhtemelen dışarıdayken e, çiftler kendi aralarında bak içeride birbirimize saygılı olacağız deyip giriyorlar. Ama e, bu enerjiyi tabii ki terapi odasında bazen kaybedebiliyorlar. Çünkü dinamik çok yükselebiliyor.
E, terapötik ilişkiyi sağlıklı kurabilmek gerekiyor o noktada. Doğru yerde müdahaleler yapmak gerekiyor. Bu şekilde bir etkimiz olmasına gayret ediyoruz.